Ablamla birlikte İzmir'deki bahçemize gitmiştik ve fasulyeleri toplamıştık. Bu fasulyeleri kırdım, yıkadım. Şimdi sırada buzdolabına dondurma işlemi var. Bu işlemi nasıl yapacağımı göstereceğim size. Bu işlemi vitaminin çok fazla gitmemesi için sadece bir bardak suyla haşlama işini yapacağım. Öncelikle ocağımı yakıyorum. Tenceremi ateşin üzerine koyduktan sonra görmüş olduğunuz gibi sadece bir bardak suyla, tekrar ediyorum, vitamininin bol suyla ölmemesi için ben buharıyla pişmesini tercih ettim. Bu yüzden sadece bir bardak su kullanıyorum. Tencereme aktarıyorum suyumu. Yıkamış olduğum fasulyelerimi alıyorum ve tenceremin içine aktarıyorum. Dağıtayım iyice. Şunları da alayım. Gördüğünüz gibi sadece bir bardak suyla haşlama işlemimi tamamlayacağım. Çünkü vitaminlerinin ölmesini istemiyorum ve daha sağlıklı bir şekilde pişmesini sağlıyorum. Şimdi de tenceremin kapağını kapatıp buharıyla pişmesini bekliyorum. Buharda kısık ateşte pişen fasulyelerimiz ne durumdaymış? Açalım kapağını önce bir. Şimdi annemin tarif ettiği gibi alt üst edeceğim fasulyelerimi. Yalnız çok karıştırmamaya dikkat ediyorum. Hırpalanmasın, yara almasın diye. Şöyle bir iyice bakayım. Ta annemin tarif ettiği gibi çok güzel buharıyla, bir bardak suyla çok güzel bir şekilde haşlanıyor. Şimdi tekrardan kapağını kapatıyorum. Birazcık daha zamanı var çünkü. Evet. Şimdi bakalım fasulyelerimiz ne halde. Sadece bir bardak suyla haşladığım fasulyeme bakıyorum. Şöyle bir elimle kontrol edeyim. Gördüğünüz gibi tam kıvamında olmuş. Şöyle. Tam kıvamında haşlanmış bu. Şunu alayım yana. Şimdi sadece bir defa alt üst etmiştim ben bu fasulyeyi. Fasulyemin soğuması için tepsime alacağım. Ateşimi kapattım.
Eşit bir şekilde dağıtayım. Soğumasını sağlayayım. Evet, şimdi sırada buzdolabı poşetine fasulyelerimizi koymak geldi. Öncelikle şunu göstereyim. Sadece artan su bu kadar. Bunun dışında hiçbir su harcamadık. Zaten bir bardak suyun geri kalanından bu oldu. Diğeri de buharlaştı. Şimdi üçüncü poşeti yapıyorum şimdi. Kolay koyabilmek açısından ağzını kıvırdım, dolduruyorum. Şimdi fasulyelerimi doldurduktan sonra güzelce yayacağım. Şu şekilde, çok fazla hırpalamadan, zarar vermeden. Ve buzdolabında çok fazla yer kaplamaması için vakumlayacağım pipet sayesinde. Bir adet pipeti alıyorum. Poşetimi önce büzüyorum. Sonra havasını çekiyorum. Havasını çektikten sonra poşetimi bağlıyorum. Poşetimi bağladım. Şimdi şu bağladığım yeri güzelce şu şekilde yerleştirdim ve fasulyelerimi ters şekilde birbiri üzerine koyarak bu şekilde muhafaza edebilirim dondurucuda. Görüyorsunuz. Bir bardak suyla sadece bu kadar fasulyeyle haşlayıp kış için yenebilecek hale getirdim ve dondurucuya koyacağım. Kızarmış, çok güzel olmuş. İçini de ben göstereyim size. Şöyle elimle açıyorum artık. İçte gördüğünüz gibi böyle otlu. Ve böreğimizi tamamlamış olduk. Şimdiden deneyip yiyen herkese afiyet olsun. Ispanaklı, lorlu ve patatesli börek yapımını göstereceğim. İkisi de aynı formatta olacak. Lakin biri patatesli, diğeri ıspanaklı ve lorlu olacak. Bu arada ben Özlem, Ülker'in Dünyası kanalına da hoş geldiniz. Annemin kanalı bildiğiniz üzere. Ben de kızıyım, Özlem. Memnun oldum hepinizle. Sevgi ve selamlarımı gönderiyorum öncelikle. Ocağıma patateslerimi koydum. Kaynamaya bıraktım. Şu anda kaynıyorlar. Daha sonra iç harcı hazırlamaya geçeceğim. Soğanlarımızı doğramaya başlıyoruz.
Tenceremize yarım çay bardağı kadar yağ koydum. Şimdi soğanlarımı tencereme aktarıyorum. Ocağımızı yakalım. Tenceremi ateşime koydum. Buradan bir tahta kaşık alıyorum. Soğanlarımız hafif ölünceye kadar ateşte pişmeye bırakıyorum. Bir taraftan da ocakta unutmayalım. Soğanlarımızı karıştıralım. Onlar pişmeye durarken ben de yapraklarımı doğruyorum. Otlarımızı doğradıktan sonra soğanımız da gördüğünüz üzere kavruldu. Şöyle göstereyim. Yeterli yani. Şimdi ocağımın altını kapatıyorum. Kapattım. Bu biraz demlemeye kalsın böyle. Evet, şimdi gelelim. Sırada otlarımızı yıkamak var. Şöyle biraz. Milli servetimizi de çok harcamayalım. Kapatalım. Şöyle süzgecimize otlarımızı alalım. Sirkeli suyun içinde ben bekletmiştim zaten biraz. İyice temiz olması açısından zaten organik. Tekrardan otlarımı sudan geçiriyorum. İyice temiz ve hijyenik olması açısından. Su israfı yapmayalım. Kabımız doldu. Çırpıyorum tekrardan şöyle bir güzelce. Tozu, dumanı, her şeyinden, böceğinden arınsın. Tamam. Şimdi tekrardan süzgecime alayım.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere yıkadığım ıspanakları kurutma kabına aldım. Şimdi otumu kurutacağım. Başlayalım. Şuradan tutayım. Suyu birikti. Şuradan göstereyim. Şu şekilde. Otlarımı kurutmuş oluyorum. Tekrardan gösterelim. Gördüğünüz gibi bayağı işe yarıyor. Evet, şimdi açalım. Kurutmadan otlarımızı alalım. Şöyle alıyorum. Önce şunu göstereyim. Bakar mısınız? Bayağı işe yarıyor. Bayağı işe yarayan bir aparat. Şöyle alalım otlarımızı. Tamam. Bir tarafta da olmuş soğanlarımız var. Soğanlarımızı otumuzun içine döküyorum. Sıyırıyorum tenceremi iyice. Tamam. Evet, ben şimdi soğanlarımı otumun üzerine döktüm ama gördüğünüz üzere bu kap yetersiz geldi. Onun için şöyle geniş bir kaba alacağım hemen ben. Şu şekilde dökelim. Bu kapta çünkü karıştırmam daha kolay olacak. Evet, şimdi içinde otumuz ve soğanımız var. Gelelim sırada baharatlarımızı saymaya. Karabiber yeterli miktarda, göz kararı koydum. Tuzumuz, pul biberimiz, acı. Ben biraz acıyı sevdiğim için. Kuru nanemiz ve kimyonumuz var. İsteğe göre siz fazlalaştırıp daha çok çoğaltabilirsiniz tabii. Benim için bu kadarı yeterli oluyor. Tamamen göz kararı koydum. Tüm baharatlarımı da otumun ve soğanlarımın içine ekliyorum.
Baharatlarımı da ekledikten sonra şimdi gelelim sırada çökelek yani lor peyniri ekleme aşaması var. Yarısını ekleyeceğim. Yarısı yeterli gelir. Şu şekilde dökelim. Tamam, bu kadarı yeterli. Şimdi tüm malzemelerimizi harmanlıyorum. Şöyle ezeyim birazcık lorumu. İyice dağılması için. Heterojen bir karışım yapıyorum şu an. Evet, iç harcımızı hazırladıktan sonra bunu kenara alıp şimdi asıl yufkamızın üzerine sürmek üzere olan karışımımı hazırlayacağım. İki tane yumurtanın sarısını ve beyazını ayırdım. Görmüş olduğunuz üzere iki tane yumurtanın sarısı burada. Bunu öncelikle kenara alayım. Arkadaşlar bunu normalde döküyorlar ama ben israf olmaması için bunu da içine karıştıracağım iç harcın. Onu da koyayım. Bir bardak sütümüz hazır. Ve yarım çay bardağından çok çok az daha fazla sıvı yağımız var. Ayçiçek yağı. Onu da kenara alayım. Ve saymış olduğum malzemelerin hepsini karıştırma kabıma alıyorum. Bunu ayırayım. Öncelikle beyazını döküyorum. Bir bardak sütümü ekliyorum. Sıvı yağımı ekliyorum. Ve hepsini bir çırpıcı yardımıyla karıştırmaya başlıyorum. İç harcımızı hazırladıktan sonra onu şimdilik kenara koydum. Sıra geldi yufkamı, hazır yufkamı açmaya. Güzelce, nazikçe yufkamı seriyorum. İyice açıyorum yufkamı. Hazır yufka aldım çünkü daha yufka açmasını bilmiyorum. Onu da öğrenirim umarım ilerleyen zamanlarda. Tamamdır, yufkamı açtım. Şimdi yufkayı serdikten sonra hazırladığım biraz önce karışımdan kepçe yardımıyla yufkamın üzerine serpeceğim. Yalnız birazcık şey yapayım. Eşit şekilde yayıyorum.
Tamamdır. Ve şimdi sürelim.
Badana yapar gibi sürüyorum. İç harcını iyice boşluk kalmayacak şekilde serpiyorum.
İçi sardıktan sonra yufkamı ortadan ikiye ayırıyorum. Hızlı bir şekilde. Tamam. İyice yayalım, düzgünleştirelim. Yufkamı katlamaya başlıyorum hemen. Yufkamı katladıktan sonra tepsiye sığdırabilmek için ortadan ikiye ayırıyorum. Ve şimdi iki ucundan tutarak dikkatli bir biçimde tepsime yerleştiriyorum. Diğerini de aynı şekilde iki ucundan tutuyorum. Tepsime yerleştiriyorum. Şimdi geldim hemen diğer yufkama. Diğer yufkamı da katlıyorum aynı şekilde. Diğer yufkamı da katladıktan sonra yeniden ortadan ikiye ayırıyorum. Ve iki ucundan tutarak tepsime yerleştiriyorum. Gördüğünüz gibi tepsime yerleştirdim. Böreğin bir tane yumurtanın sarısını ayırmıştım. Şimdi bunun başına biraz zeytinyağı ekleyeceğim. Bunun sebebi de böreğimizin yumuşak olması için. Ekledim. Biraz da içten kalma şöyle yarım ekliyorum bunu da sütümü ve hepsini çırpıyorum. Tamamdır. Başlayalım böreğimizin üzerine sürmeye.
Beyaz yer kalmayacak şekilde süreceğim tekrardan en son.
İyicene sürelim.
Şimdi de şunu iyice sıyırayım hemen. Tamam. Şimdi de üzerine tabii ki olmazsa olmazımız beyaz susamı önce ekelim. Hem estetik açıdan hem de tat olarak çok etkiliyor bence. Susamımızı ektik. Bol bol koyalım da. Şuraya da azıcık. Şimdi sırada çörek otumuz var. Çörek otunu da ekliyorum. Tamamdır. Evet, 180 derecede ısıttık fırınımızı. Böreğimi fırına sürüyorum. Evet, hayırlı olsun. Bismillah. Kapatalım kapağını da. Evet, şöyle de bir açıp baktım. Çok güzel kızarmaya başlamış. Pişmiş. Güzel görünüyor bence. Evet, fırından çıkarttım nihayet. Bakın. O kadar güzel kabarmış ki görüyorsunuz zaten. Baya böyle puf puf ve yumuşacık. Zeytinyağı işe yaramış, yumuşatmış böreğimi. Arkadaşlar bitirdim. İlk deneyimimde, börek deneyimimde. Beğenirseniz beğeni tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın diyerek kapatıyorum ben. Hepinize iyi günler diliyorum. Deneyip yapana şimdiden afiyetler olsun. Altına da bakalım.
Böreğimi kestim gördüğünüz gibi ve tabağıma aldım. Alt tarafına da bakalım isterseniz. Alt tarafı da tam olması gerektiği gibi pişmiş, kızarmış, çok güzel olmuş. İçini de ben göstereyim size. Şöyle elimle açıyorum artık. İçte gördüğünüz gibi böyle otlu. Ve böreğimizi tamamlamış olduk. Şimdiden deneyip yiyen herkese afiyet olsun.